Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin zayıf ekiplerinden Brest ile ligin sürpriz ekiplerinden Lens karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brest, deplasman ekibi Lens'i ağırlıyor. Ev sahibi Brest şu an için iyi bir görüntü sergilemedi ve ligde kalmakta zorlanacak gibi duruyor. Deplasman ekibi Lens ise bu sezon harika bir oyun oynuyor ve şampiyonluk mücadelesi veriyor. Pisinin biraz gerisinde kalmış olsa da halen daha yarışın içinde ve bu maçı kazanmak zorunda. Ben deplasman ekibi Lens'in zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta elli dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.